Muhasebe mutabakatları altında cari mutabakatları ile ilgili işlem yapmak için önce muhasebe carileri kısmına gelmem gerekiyor. Burada Excel'e yükle deyip şemayı indirmem lazım. Hemen açalım şemamızı. Karşımıza bu şekilde bir Excel dosyası gelecek. Bizden vergi numarası, cari kodu, ünvan, ilgili kişinin ismi, mail adresleri, telefon numarası ve dil isteniyor. Burada önemli olan kime maili ulaştırmak istiyorsanız o kişinin ismini yazmanız gerekiyor. Ben örnek olsun diye doldurdum. Daha sonra dosyamı kaydediyorum ve buraya gelip az önce dolum yaptığım dosyayı yüklemem gerekiyor. Hemen yükleyelim. Gördüğünüz gibi işlem başarıyla tamamlandı ve buraya geldi. Yukarıda yaptığım işlemin aynısını yeni kısmına basarak da yapabilirdik. Yine ünvan, vergi numarası, cari kodu, ilgili kişinin ismi, mail adresleri, telefon ve dil doldurulup kayıta bastığınız zaman bu şekilde karşımıza gelmiş olacaktı. Daha sonra muhasebe mutabakatları altına cari mutabakatlarını basıyorum. Excel'de yükle deyip yukarıda yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz aslında. Hemen şemamızı açalım. Gördüğünüz gibi bizden vergi numarası, ünvan, bakiye ve para birimi isteniyor. Az önce girmiş olduğumuz vergi numarasıyla aynı olması gerekiyor. Ünvan da aynı şekilde. Gerekli olarak, gerekli olan tutarı girip para birimini yazıp kaydediyorum dosyamı. Ve buraya gelip hemen dosyamızı yüklüyoruz. Mutabakat tarihi istiyor bizden. Girdim ve işlem başarıyla tamamlanmış oldu. Yukarıda yaptığım işlemi burada yine yeni kısmına tıklayarak da yapabilirdik. Önemli olan vergi numarasının aynı olması. Gördüğünüz gibi tüm veriler gelmiş olacak. Gerekli olan bakiye, para birimini ve mutabakat tarihi girip kaydettiğimiz zaman yine burada görmüş olacaktık. Burada gönderilemedi yazıyor. Bunu gönderildiğe çevirmek için solda küçük kutucuğa tıklayıp göndere basıyorum ve yazmış olduğumuz e-posta adresine istediğimiz mail ulaşmış olacaktır. Hemen tekrar yenileyelim. Gördüğünüz gibi beklemede demek işlem başarıyla gerçekleşti anlamına geliyor. Bize geri dönüş yaptıkları takdirde reddedildi ya da onaylandı olarak düşüyor buraya. Neden onaylandı ya da neden reddedildiğini bize cevap olarak yazıp ekstradan dosyada yükleyebilecekleri bir alan mevcut. Buraya gelip artık onaylanan ya da red, red alan, cevaplanmış şeyleri burada görmek istemiyorsak verileri yandaki küçük kutucuğa tıklayıp arşive ekle diyerek buradaki arşiv dosyasına kaydedebilirsiniz. Veya burada herhangi bir yerde bir güncelleme yapmak istiyorsanız bilgiler üzerinden tekrardan muhasebe carileri kısmına gelip üzerine çift tıkladığınız zaman her şeyi değiştirip güncelleyebilirsiniz.